Arkadaşlar artık herhalde şehir dışına çıkıyoruz yavaş yavaş.
Abi trenin oradaki. Orada.
Hedefimiz Kütahya.
Bunu, bunu ben aklı sıra erdiremedim abi.
Gidiyoruz yani.
Şunun araları bu abi bu onların yanındaydı.
İniyoruz.
Bu onların yanındaydı.
Aşağıya.
Bu
Dönmedik çünkü biz KÜTAHYA'YA gidiyoruz.
deterjan fabrikaları var. Bu onların yanında. Bu orada
Biz farklı yerlere gidiyoruz herhalde. İnmedik şehir dışına.
Ondan sonra en son çıkıp bakıyor. Ne yaptı, ne etti bilmiyorum.
Kartal. Kartal kartal olmaktan bıktı ben bu kartal sesini çıkarınca. Aha bir yere geldik sanki. Burada otogarlar var.
Nereye geliyor oğlum bu ya?
Kardeşim burası neresi? Metro otogarı mı anasını? Metro Sancaktepe tesisleri. Evet. Bir yere geldik. Gerçekten metroya göre bir yermiş. Metro Sancaktepe tesisleriymiş.
Ben onun yanında tam mutfaktan üstlerimi çıkartmış.
Yolcu alacağız.
Bir dizayn yaparım abi.